Bir deltoid o zaman bir tane simetri ekseni var. Şimdi diyelim ki simetri ekseni şöyle olsa. Buradan geçse açılar eşit olmalı. Biri 90, diğeri 60. Açılar eşit değil. Demek ki simetri ekseni bu yatay olan değil. Siliyorum. Dikey olmalı. Şunu siliyorum. Bizim simetri eksenimiz şöyle geçmeli. A'dan C'ye doğru. Bu şekilde olmalı. Sağ solu aynı. Açılar da aynı. Uzunluklar da aynı olacak. Bu şu demek. Şurası 4. Bu uzunluk da 4 olacak. Şu uzunluklar eşit. Bu uzunluk bu uzunluğa eşit. Şu açılar eşit. 30'ar derece. Yani burası 30. Burası 30. Şu yukarıdaki açılar eşit. 45. 45. Şimdi bizim amacımız DC'ye buraya geçmek. Şu diğer köşegeni çizerek başlayabiliriz. Şunu siliyorum. Bunun yerine şöyle bir doğru çizelim. Şöyle. Evet, bu şekilde çizdim. Şimdi diğer köşegeni de çiziyorum. Bir kere bu açı 90 derece. Köşegenler birbirine dik. 45 derece, 90 derece. Bu da 45 derece. Şu kenarlar, şurayı boyuyorum. Bu boyadığım üçgen özel bir üçgen. 45, 45, 90 üçgeni. Özelliği şudur. Hipotenüs dik kenarın kök 2 katı olur. Şimdi bizim hedefimizde dik kenar var. Şurası x olsa bunu kök 2 ile çarpınca 4 bulmalıyız. Yani x çarpı kök 2 4'ü vermeli. 4'ü vermeli. Yani x ne olmalı? 4 bölü kök 2. Yani 4'ü kök 2'ye bölünce x'i bulmalıyız. Şimdi eşlenikle çarpıyorum. İşlem böyle devam eder. Kök 2 ile genişletiyorum. 4 kök 2. Kök 2 ile kök 2'yi çarpıyorum 2. 4'ü 2'ye bölünce 2 kök 2. Demek ki x uzunluğu, şu uzunluk 2 kök 2'ymiş. Eşittir 2 kök. Şöyle silip yeniden yazacağım bunu. Şöyle. Biz şunlara x demiştik. Bunu da 2 kök 2 bulduk. Şimdi aşağıdaki üçgene dikkat edersek bu da özel bir üçgen. 30 60 90 üçgeni bu da. Şuradan anlıyoruz. Şurası 90 derece. Burası 30. Demek ki şu köşe 60. Burası 60 derece. Şimdi 30'un karşısı 2 kök 2. 30'un karşısında burası 30. 2 kök 2. 90'ın karşısı 2 katı olacak. 2 kök 2. O zaman 90'ın karşısı yani burası 2 katı. 2 kök 2'nin 2 katı 4 kök 2 olacak. Bizim aradığımız da oydu zaten. DC. DC eşittir 2 kök 4 kök. DC eşittir 4 kök 2.
Evet. Evet.
Hocam 60'ın karşısı 2 mi olur o zaman?
Şimdi 60'ın karşısı 30'un karşısını burayı kök 3 ile çarpacağız. 2 kök 2 çarpı kök 3 2 kök 6 eder. Evet. 2 kök 6 yapar.